Merhaba arkadaşlar. Bugün eFootball Mobile oynuyoruz. Arkadaşlar, hem bunu oynayıp hem de size video çekmeye çalışıyorum. Yanımda da kuzenim var. Konuşsana. Kuzen.
Merhaba. Eren'in kanalına kesinlikle abone olmalısınız. Çok güzel bir kanal var. Hem benimle Uno oynayıp beni kırmayıp hem de size video atmak için beni biraz sattı. Ama olsun. Ben ona güveniyorum. İleride çok büyük bir YouTuber olacak.
İnşallah. Evet arkadaşlar. Şey durdurabileyim diye ligime girdim. Maça gireyim. Bak sana kadromu göstereyim. Evet arkadaşlar, 3110 kolektif güç. Oyuncuları görüyorsunuz arkadaşlar. Tamam, atacağım yeşil. Arkadaşlar biraz duraksayabilir. Sizden çok özür diliyorum.
Kesersin.
Neyi keserim?
Oraları bölersin.
Hayır, gerek yok. Oynarım ya. Bak. Evet. Nereye mi çevirdim? Tamamdır. Arkadaşlar, oyun başlarken ben şey yapayım. Kartımı atayım. Ha? O nasıl combo ya? Kaç tane iki var orada? Her renge çevirdin ha.
Uno.
Uno mu? Ya yürü git. Ne unosu?
Ama bunları kullanamam ki.
Kullanırsın. Bakayım neler. Göster. Oynamam ha.
Her anlamda ısıtan cinsten bir maç için bu mükemmel günde aramıza hoş geldiniz.
Yani 3 saatlik video çekerim ben.
Hava güneşli.
Bunlar benim kullanabileceğim kartlar değil.
Uzun bir süredir büyük heyecanla beklenen
Ne
Kullansam sana ağır yapıyor.
bu maça nihayet tanıklık edeceğiz. Muhteşem bir manzara, tertemiz sahayı izleyen taraftarlar havanın tadını çıkarıyor.
Lan. Çekmek mi zorundayım bakayım?
Yüzlerdeki tebessümlerin düşünüyoruz.
Abi başlamış. Yok ki.
Ne enerji ama. Tribünler
Oha, 45 tane artı.
Şans.
Şansa teşekkür ederim.
Rica ederim. Ama sen de teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Bir tane daha kim var?
Abi hem oynayıp hem oynayıp hem bunu oynayıp hem oynayıp hem bunu oynayamıyorum.
İki tane daha kim var? Bunu dur bir dur bir.
Hadi. Hem bunu oynayıp hem eFootball Mobile oynayamıyorum. Yani size video çekemiyorum.
Tamam bekle, sen aç kartlarını, ben senin yerine oynarım.
Yok, gerek yok. O zaman ben niye oynamış oluyorum? At.
Attım.
Bunu ben attım.
Pardon, çektim.
E yok muydu? Arkadaşlar, Pedri, Virgil van Dijk, Honep.
Tamam.
Yüksekten bir top.
Tamam. Teşekkür ederim gerçekten de.
Hones.
Vay, bilmiyorduk. Teşekkür ederim. Ne diyebilirim? Mavi. Ay yok mu?
Uno.
Arkadaşlar artı 4'üm kaldı.
Bir dakika. Bir şey değiştirebilir miyim?
Niye?
Bekle.
Değiş.
Bekle.
Ama.
Bekle.
O kadar da değil.
Sakin ol. Ben şunu koyuyorum. Burada yok diye çektim ya. Çekmiyorum ve artı 4 atıyorum. Bu ikisi, ay pardon. Bu ikisi sende duruyor. Tamam.
Ya abi ya.
Ama yapabileceğim bir şey yok ki benim. Oyunda rakibiz nasıl olsa. 4 8 12 tane aldım.
8, 12.
Ben sana vereyim onu.
Tamam sen ver, ben videomu çekeyim.
2 2
Abi ben buna güvendim ha.
5 6 7 8 9 10 11 12 12.
Ne yapıyorsun oğlum sen? Kapa şu kartları. 10 10. Ne yapıyorsun? Ha doğru. Pardon. Tamam ya.
Tamam, rengi söylüyorum.
Söyle.
Benim renkli kartım yok maalesef.
Nasıl ya? Ya yok ya. Oha.
Şans dediğim böyle bir şey.
Bütün hepsini ne yaptın? Sakladın mı ya ben başlarken?
Vallahi saklamadım. Yemin ederim saklamadım.
Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz
Tamam. At. İstediğin renk olsun. Tamam. Kırmızı olsun. Tamam, sustum. Sustum. Tamam, gene sustum. Tamam, sustum.
Sus lan. Sus lan.
He, ben nasıl yapacağım?
Pişlik.
Ha.
Pişlik sus lan. Pişlik. Pişlik. Dur pişlik. Dur pişlik.
Ayıp oluyor.
Niye? Ben belki başkasını oynayacaktım.
İmkansız daha. Ne oynayabilirsin? Oynayabileceğim kart yok ki.
Yok mu sanıyorsun? Arkadaşlar biraz şey oluyor ama.
Hadi.
Ne? Attın mı?
Hı, çektim. Bari mavi de be.
Demeyeceğim ya. Demeyeceğim oğlum.
Bu 6, bu 9 nasıl oluyor?
6 mı 9 mu?
Bu 6. Hadi.
Abi.
Çekeceğim mi, atacağım mı?
Çekiyorum. Evet, aferin.
Yusuf Özdemir ayak koydu.
1, 4, 5.
5 mi?
Hı hı.
Öyle 2, 3, 4, 5.
Galatasaray kesinlikle kolay pas tercih etmedi. Şimdi hızlıca toplanmaları gerekiyor.
Renk de sarı.
Aşırtma geldi.
Atmazsın değil mi? Yapmazsın değil mi? Yap.
Beckenbauer.
Yapma.
Bir tane Uno.
Bir tane Uno.
Bu bir tane alacaksın.
4, 2.
Tamam, bundan o zaman kart koyayım sana. Üzüldüm çünkü.
Ne kadar koyacağım?
Heyecan dolu ilk devrenin ardından herkes ikinci
Buradan abart abart. Buradan 5 tane kart koyabilirsin. Ama alacaksın gene. Şunları da alacaksın yani. Tamam, onları alma o zaman, ben bunu sana kart koyma şeyini. Hemen şuraya koy. Ona bu arada biliyor musun?
Kapattığı için memnun.
Ya. Renk de kırmızı olsun.
Senin rengin mavi.
Belki değil.
Mavi lan, gördüm. Mavi artı 2.
Ona.
Kırmızı.
Bunu atabiliyorum.
İkinci yarı başladı.
Biliyorum.
1-0 dikkatli olup hücumdan çok savunmaya
Niye atmadın?
Mavi demedim ki.
yeterli bir skor olabilir.
Ha?
Kırmızı dedim ben.
Oyun planını engellemeye yönelik bir futbol
1-1.
Bana ne, ben maviye çevirmeyeceğim.
Çevirme, benim son kartım değil ki.
Biliyorum.
Gönderdi.
Biliyorum, artı 2 atmaman için. Artı 2 atmaman için. Atarsın sen. Atacağım değil mi?
Atamıyorum.
Çünkü çevirmem lazım mavi. Atacağım, atacağım, biliyorum. Biliyorum. Artı 2 atacaksın sen.
Çok kararsız kaldım. İnanılmaz kararsız kaldım şu an. Çünkü neden biliyor musun? Neyse atayım. Ama son çare olarak yemin ederim.
Bu maçı imzasını atması olmaz.
Ulan.
Rengi sarıya çevirebiliyorsun ama çevirmezsin. Niye çevirmezsin?
Yani sarım yok başka. Onu çevir.
Uno.
Dos, tres. Hala Madrid, hala Madrid. Artı 2 var orada.
Farkı ikiye çıkardı. İşleri epey kolaylaştı.
Hadi lan.
Uno.
İkinci gol iki bakış açısından o kadar etkili.
Uno, dos, tres. Hala Madrid.
Uno demedin, uno demedin, uno demedin.
Uno, uno.
Uno demedin.
Hayır, hemen dememe gerek yok.
Bana ne? Hayır var, hayır var, hayır var. Alacaksın.
Ama ne yapayım?
İki kart için.
Oyun oynuyorum.
Ama uno demedin. Unutmaman lazım.
Ama video çekiyorum.
Ama benim yapabileceğim bir şey yok Erenci. Neyse hadi atabiliyorsun. Neyse ben çekeyim. At. Atsana Eren.
Şansını deneyecek. İyi denedi. Şahane.
Kontrol tekniği muazzamdı.
Helal.
Şut denemesi ise
Arkadaşlar 2-1 oldu.
Evet, kazandı Eren.
Yine sen karsana.
Ben de bunu
Ben video çekeyim. Sen karsana, ben o zamana kadar şey yapayım. Evet, Rodri, Pedri, Muhammed Salah, Lionel Messi, Lionel Messi, Hunep, Hunep, Hunep olmadı. Hunep. Kaçırdı Hunep.
Olduğunu hiç sanmıyorsun.
Wow, bak nasıl kaldırıyorum.
Daha kötülerini de gördük. En azından sonraki denemelerinin temelini atmış oldu.
Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar. Uno oynadığım için sadece Muhammed Salah'la kaleden kaleye şaka. Aa 2-0 mı? Oğlum ben 1-0 sanıyordum. Kim attı lan golü?
Hiç gecikmedi. Yerinde bir çaba. Sert bir müdahale oldu.
<laughs> Messi adama ters takla attırdı.
Van Dijon.
Yok gel Çan Çin Çon.
Mücadeleden galip ayrılıyor.
Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed ve ala Seyyidina Muhammed. Çan Çin Çon ne lan?
Olduğunu kanıtladı. Aşırtıyor. Bitirebilecek mi?
Lan. Arda arda artı 4 mü atmışız biz? 3 tane.
Gerçekten pozisyonları harcamakta çok cömertler.
Evet attığımız vardı bom.
Rakip kalecinin şikayeti yok tabii.
Tek ayağımla taşıyamıyorum bak. Ama iki ayağımla. Onun kartın yüksekliği şeyine kadar çıkarabiliyorum.
Evet, hoca ilk oyuncu değişikliğini yaptı. Oyunun durduğu bu dakikalarda hakem değişikliklerin gerçekleşmesi için işaretini verdi.
Şimdi
Takım sanki dağda kenetlenmiş gibi görünüyor. Bu karşı taraf için açık bir mesaj.
bitirdim onu.
Yusuf Özdemir.
Oğlum kimle oynuyorum lan ben? Ay, Alanya. Firmino olmadı. Kevin De Bruyne. Bruyne! Kevin De Bruyne. 3-0 yaptı.
Karmaşık planları değil. İnadın ve asil eseri.
Çok güzel attı ha, bak izle.
İsim belli. Mükemmel bir girişi bir kenara bırakalım.
Helal olsun.
Görmedin ama olsun.
Bu kadar iyi bilmesi çok özel.
Neyse, ben çok çaktırma.
Bak. Ve şimdi buradan atıyor. Gol. <laughs> Şaka. Şimdi diz kontrol B vurdu. Çok güzel. Ben şimdi yatarak oynayacağım.
Galatasaray ard arda değişiklikler yapıyor.
Evet arkadaşlar, dün Ajax'a 3-2 2-1 yenildik.
Yenildiniz mi?
Beşiktaş 4-0 yenildi. Beşiktaş Ajax'a 4-0 yenilmişti.
Ayağını koyuyor.
Ne yapıyor?
Bizim maç daha iyiydi.
Ne yapıyor?
Uzaklardan deniyor.
Ne yapıyor?
Çok şey yapabilirsin. Ağlayabilirsin mesela.
Niye abi? Ben kart
Karşı atağa çok hazırlar.
Ama Beşiktaş.
Zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de değiller.
Ama sana... Neyse Eren, ben sana bu kavgaya gireceğimi sanmıyorum.
Galatasaray ilk hücumu Kullanacak.
Kazanamayacaksın değil mi? 5-0 deyip ağlayacak. Ağlayacaksın sonra. 5-0 diyeceğim.
Ani bir kontratak.
Sonra ben de 8-0 diyeceğim.
Kontratağa başladı.
Sonra gidecek öyle.
Verdi. Çok güzel okudu.
Yalnız derseniz Galatasaray hiç Beşiktaş'ı 8-0 yenmedi. Oğlum Liverpool maçı lan, Liverpool. 8-0 8-0.
Ya tamam Eren, ben Beşiktaşlı değilim bile.
Ben sana demiyorum ki.
De Bruyne.
Takipçilerim derse Galatasaray hiç Beşiktaş'ı 8-0 yenmedi diye. Derse diye yani. Yoksa ben niye sana söyleyeyim öyle? Kaç ki? Kaç kaç? Dur sayayım. Arkadaşlar bekleyin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 2, 13, 14, 15.
15 canız. Bana gelen kartları görsen şok olursun, yemin ederim.
Sen bana gelen kartları görsen şok olursun yemin ederim. Ha.
Sen bana gelen kartları görsen asıl şok olursun.
Oha lan.
Benle oynamayacağım.
O ne lan? Oğlum sen hepsini kendine ayırmışsın bildiğin.
Vallahi ayırmıyorum.
Orada o kadar var kart zaten.
Yemin ederim ayırmıyorum. Yemin ederim ayırmıyorum ya.
Orada o kadar var zaten.
Sen görüyorsun karıştırdım. Ben hiç alıp burama şey yaptım mı senin gibi?
<laughs> Yaptım mı, ben şakasına yapıyorum.
Ha, görmesem ciddi ciddi olur da.
Vallahi billahi.
Neyse ben mi başlayayım?
Yok lan. Ben başlıyorum lan.
Tamam başla, nasıl olsa. Neyse sen bilirsin.
Bekleyin. Bekleyin abicim.
Tamam mı?
O renkten çıkıp geri o renge niye giriyorsam salak gibiyim.
Tamam mı?
Evet.
Tamam mı?
Tamam. Ya Rabbim ya Resulallah. Ben onları kullanmıyorum ya. Bilerek kendini bitirmek için yapıyorsun ama.
Ne yapacağım? Sen benim düşmanımsın.
Göreceğiz.
Ha.
Benim düşmanımsın diyorsun ha.
Yani rakibimsin. Ne yapmamı bekliyorsun? Sana yardım edeyim.
Lan kırmızı mı?
He. Kırmızım yok.
Ha.
Mavi.
Yapmak zorundayım, özür dilerim ama yani.
2.
Şaka şaka. Hadi çekeyim lan. Kaç çekeceğim?
2, 4, 6.
6.
Topa yüksek baskı uygulayarak maçı kazanmayı başardı. Baskı gerçekten çok
6. Aa 4-0 bitmiş.
Renk de senin istediğin renk olsun.
Evet arkadaşlar.
Başarılı bir performans sergiledi.
Renk hangi renk istersin?
Bitti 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 bitti.